Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kanalıma hoş geldin arkadaşım. Bugün size kanalımı tanıtacağım. Elimden geldiğince. Ben ne yapıyorum? Bu adam kimdir? Neyin nesidir?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Neden bu tarz içerikler çekiyordur? Efendim sana söyleyeyim, bir ondan bir ondan bir ondan neden yapıyordur diye merak ediyorsundur. Etmiyorsan da ben açıklayayım yani. Ediyorsun değil mi? İnşallah ediyorsundur.
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
Evet, bugün itibariyle bu videoyu kayda aldığımdan itibaren 762 tane abonem var. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Şimdi arkadaşlar ben Hasan Şentürk. 30 yaşımdayım.
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya.
Çalışıyorum. Aynı zamanda elektrik teknikeriyim ama kendi mesleğimi yapmıyorum.
Ben kutlamıyorum.
Metal sektöründeyim şu anda. Hafta içi 5 gün çalışıyorum. Hafta sonundan kalan vakitlerimde burada size video üretmeye çalışıyorum.
Kan yani seni hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Neler yapıyorum? Öncelikle yeni çıkan yani sevdiğim rap sanatçılarının şarkılarına tepki gösteriyorum. 1 2 Oyunlar oynuyoruz beraber. Oyunları genelde Kick platformunda yayın yaparak oynuyorum. Oradan da YouTube'a aktarıyorum editleyip. Kick'i de şuraya tam şuraya koyarız. Tamam, okey. Oraya koyduk. Efendim sana söyleyeyim. Oyunlar dediğim nedir? Efendim işte Valo'dur, CS'dir, Battlefield'dir, işte Call of Duty'dir. Ondan sonra yani şu an bir ekibim olmadığı için ekipsiz oyunlar oynuyorum. Yani tek başımayım. Ya işte birkaç arkadaşım falan denk gelirse giriyoruz falan. Ekip arayışım var. Discord kanalım var. Discord'u da bırakacağım aşağı linke. Şeysiz, süresiz link bırakırım.
Kral mafyasın be.
Bu videonun altına. Bio'da da var ama siz tabii çok siklemediğiniz için.
<laughs> Biz yaşayamadık da onu söyleyeyim, biz yaşayamadık yani.
Yani çok şey yapmıyorsunuz. O kim amına? Senin amına koyayım ben. Neyse. Ne dedik efendim? Kick platformunda oyunlar oynayıp YouTube'a aktarıyorum vesaire vesaire. İşte kendimi burada YouTube'da ve Kick platformunda büyütme gibi bir gayem var. Kick'te de çok şeyimiz yok. Hatta şu an görüyorum 49 takipçim var Kick'te.
Çok siklenen bir kişi değilim şu an YouTube'da ve Kick'te. İşte çok siklenme durumu olduğu zaman da o zaman ben onlarla oynayacağım. Ben onlarla oynayacağım. Siz rahat olun. Rahat olun. Sizin abone olduğunuz insan onlarla oynayacak ama sonra. Tamam. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Efendim dediğim gibi ne dedik? Rap tepkileri. Sevdiğimiz sanatçıların şarkılarına yorumluyoruz. Tepki şey yapıyoruz. İşte anlık tepki yapıyoruz falan filan. Oyunlar oynuyoruz. Genelde online oyunlar ama hikayeli oyunlara da yoğunlaşacağım inşallah. Zaman zaman. Ondan sonra ne yaptık dedik? Bu tarz şeyler işte her sene FIFA zaten yapacağız bunu. Ultimate Team'de de şu an oynayamıyorum Ultimate Team'e ama Ultimate Team'e de ağırlık verip onunla ilgili de içerik üretmeye çalışacağım. Bu tarz içerikler arkadaşlar. Yani biraz tam böyle mizah yapabilmem için o ortamın olması gerekir ya. O ortam şu an tam olarak yok ama kendimce yine sizin izlerken eğlenebileceğiniz bir şekilde editliyorum. Daha kısa tutuyorum kendimi sıkılmayın diye.
Aynen aynen.
Falan filan. Bu tarz şeyler yapıyorum. Tekim arkadaşlar. Ben burada yalnızım.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Tek başıma yapmaya çalışıyorum. Her sikimde yapamıyor insan. Her sikimde yapamıyor. <clears throat> Neyse. Sağlık olsun. Bu şekilde her gün video atamıyorum dediğim gibi çalışıyorum. Ne yapayım amına? Bir yandan da para gelmesi lazım. Sürekli harca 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 olmaz. Arka planı görüyorsunuz. Bunlar hep para. Bunlar hep para kardeşim. Anladın? Bunlar hep para. Sizden bir şey istemiyorum. Siz sadece benim kanalıma abone olun. Yeterli. Siz abone olun ki benim siklenme seviyem yukarılara çıksın. Birileri siklesin oğlum bizi de. Biz de insanız la. Yeter la.
Yeter diyoruz, yeter.
Siz deyin ki ben bu adamla geldim, bu adamla giderim kardeşim. Ama bak ilk 1000 abone. İlk 1000 abone. Eğer ki 10.000 olalım. İlk 1000 aboneye sürpriz hediyeler var. Anladın sen. OnlyFans'tan nude atacağım hepinize. Tabii. Tabii efendim. Bu şekilde arkadaşlarım. Kendinize çok dikkat edin. Bu bir tanıtım videosuydu. Yani öyle keyfime çektim işte aman koyayım. Nedir yani? Eğer yayınlarıma falan katılırsanız Çok daha eğlenceli içerikler üretebiliriz diye düşünüyorum ben. Şahsen ben. Okey. Kendinize çok dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi de sevmeyebilirim bu arada. Yani kiminiz yavşaktır, kiminiz kahpedir. Sevmek zorunda değilim. Ama bana abone olduysan seni sevmek zorundayım. Çünkü sen benim abonemsin. Sen benim abonemsen, ben senin abonensem. Nasıl çıkacak karanlıklar aydınlığa falan filan. Kaydımı şu sözle bitirmek istiyorum. Burası Türkiye. Direnmenin pistidir. Özgürlük isteyen halkım yaşar savaş riskini. Vekil alır asgari ücretin 30 mislini. Burada adalet sadece sarayların ismidir. Eyvallah.